Gel Bayram gel. Gel emektar Bayram gel. Bu bizim Konya'nın. Gel.
Ya otuz sene oldu bizim için uzun bir süre ama e, baktığınız vakit e, bir ülke için çok uzun süre değil. Müzeyi de e, dün açılışı oldu. Bakarsanız e, rahmetli bin dokuz yüz yirmi yedide Cumhuriyet'in kuruluşundan dört sene sonra doğmuş. E, tamamen devlet okullarında okulmuş. E, an, e, anne babası memur. E, bir kişi aynı okullarda okuyamamış tayinlerden dolayı. E, ama şunu görüyorsunuz e, ki bu dönemlerde gençlerde bir ümitsizlik var. E, e, bu ülkenin içinden bu devlet böyle insanları yetiştirebiliyor. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Bunların hatırlanmasının bugünlerde daha da doğru olduğunu düşünüyorum. E, biz özlüyoruz. E, ben buraya ara ara da geliyorum. E, çok farklı kesimlerden, çok farklı e, yaşlardan e, insanları da e, hep görüyorum. E, otuz sene sonra e, bunların olabilmesi de ayrı bir mutluluk, gurur vericisi. Allah rahmet eylesin diyorum.